Bu dersimizde Araç Teknolojisi Atölyesi dersine ait olan sabit motor parçaları modülünün motor takozlarının kontrolleri ve değişimi konusunu işleyeceğiz. Motor takozlarına motor kulağı da denilmektedir. Motor takozlarının görevi nedir? Motoru aracın karoserine ve traverse bağlamaya yarayan, radyal ve eksenel vibrasyonları sönümleyen ve azaltan, aynı zamanda da burulmaları da karşılayabilen, motor titreşimlerini absorbe ederek araç gövdesine iletilmesini engelleyen ve bakım gerektirmeyen esnek, elastik mafsallara motor takozları denilmektedir. Motor takozları araç üzerinde nerelerde bulunur? Araca yan yerleşimli motorlarda motor ön kısmında motor üst kulağı bulunur. Motor arkasında şanzıman ile birlikte motoru araç gövdesine bağlayan bir kulak daha bulunur. Araç altında aracın ön kısmından bağlanan bir motor kulağı daha bulunur. Motor kulaklarının yerleşimi motorun araç üzerine yerleşimine göre araçtan araca farklılık göstermektedir. Bağlantı takozlarının çeşitleri nelerdir? Bağlantı takozlarının birçok çeşidi bulunmaktadır. Bunlar dairesel vibrasyon takozları, cihaz aparat takozları, çift U tipi takozlar, VL tipi hidrolik takozlar, KL tipi hidrolik takozlar, M tipi takozlar, katmanlı yay tipi takozlar, küresel vibrasyon takozları, O tipi takozlar, konik takozlar, DL tipi hidrolik takozlar, V tipi takozlar, düz tip takozlar ve destek takozlarıdır. Motorlarda hangi tip takozlar ve nerelerde kullanılırlar? Motorlarda katmanlı yay tipi takozlar ve destek takozları kullanılmaktadır. Katmanlı yay tipi takozlar motor ve vites kutusu gibi ekipmanların elastik bir şekilde yataklanmasında kullanılırlar. Destek takozları da motor ve vites kutusu gibi dinamik ekipmanların şaseye sabitlenmesinde kullanılır. Motor bağlantı takozlarının görevleri nelerdir? Motordan gelen titreşimleri emerek şaseye geçmesini engellerler. Motorun ivmelenme anında yana yatma eğilimini yumuşak bir şekilde karşılarlar. Araç şasisinden gelen titreşimlerin motora ve vites kutusuna geçmesini engellerler. Motor bağlantı takozlarının yapısını ve özelliklerini kısaca anlatınız. Motor bağlantı takozları genellikle sert plastikten döküm yoluyla imal edilirler. Araç şasisine ve motor kulaklarına bağlanması için iki yüzüne birer saplama ve dayanımını arttırmak için de dış yüzeylerine alüminyumdan plakalar yerleştirilmiştir. Yapı itibariyle darbelere dayanıklı olması gerekmektedir. Motor bağlantı takozları 6 aylık periyotlarda kontrol edilirken hangi ölçütlere dikkat edilmelidir?
Bu periyotlarda kontrol yapılırken takozda deforme, takozda yırtılma, takozda ezilme, takoz saplama ve somunlarında yalama, takoz ekseninde eğilme, takozun şaseye bağlandığı kısımlarda yırtılma olup olmadığına bakılır. Motor bağlantı takozları arıza ve belirtileri nelerdir? Takozlarda oluşan arızalar direkt olarak motorun eksenden kaymasına veya araç içindeki gürültünün artmasına neden olmaktadır. Araçta bir takım farklı sesler duyulduğu zaman araştırılan sebepler arasında motor bağlantı takozunun olabileceği de unutulmamalıdır. Motor alt takozu değişimi. Bu değişimde kullanacak olduğumuz araç ve gereçler yeni motor alt takozu, lokma takımı ve kombine anahtar takımıdır. İlk olarak aracımızı lifte alarak lift ayaklarını uygun şekilde yerleştiriyoruz. Motor kaputunu açınız ve çalışacağınız alana çamurluk bezlerini yerleştiriniz. Kişisel koruyucu donanımlarınızı hazırlayınız. Şekilde de gösterildiği gibi takozun burcundan geçen civata ve somunu sökünüz. Lifti kaldırınız ve takozun altındaki bağlantı somunlarını sökünüz. Takozu yerinden çıkartınız. Daha sonra yeni takozu yerine yerleştirerek sökme adımlarının tersine sırasıyla takma adımlarını uygulayınız. Buradaki civataları sıkma torku 90 Nm ve somunları sıkma torku da 80 Nm'dir. Burada bir uyarımız olacaktır. Verilen tork değerleri örnek değerlerdir. Söktüğümüz motorun katalog değerlerini uygulamamız gerekmektedir. Uygulama sonunda yaptığımız işlem iş sağlığı ve iş güvenliği kurallarına uyulması, motor takozunun sökülmesi, motor takozunun yerine takılması, uygulama sonrasında çalışma ortamının, çalışma aletlerinin temiz ve düzenli bir şekilde bırakılması, yapılan işin kayıt altına alınması ve düzenli temrin dosyası tutulması yönünden değerlendirilecektir. Şimdi de konumuzla alakalı birkaç tane test sorusu çözelim. Bağlantı takozları aşağıda belirtilen yerlerin hangisinde kullanılmaz? A. Vibrasyon makineleri mafsalında. B. Mil ve aksların yataklama bloğunun elastik olarak yataklanmasında. C. Sabit parçaların birleştirilmesinde. D. Direksiyon ve debriyaj sistemlerinin yataklandırılmasında. Bağlantı takozları sabit parçaların birleştirilmesinde kullanılmamaktadır. Cevap C'dir. Aşağıdakilerin hangisi motor ve vites kutusu gibi elemanları şaseye elastik olarak bağlamada kullanılan takozlardan biridir? A. Dairesel vibrasyonlu takozlar. B. Katmanlı yay tipi takozlar. C. Küresel vibrasyon takozları. D. Cihaz aparat takozları.
Motor ve vites kutusu gibi elemanları şaseye elastik olarak bağlamada katmanlı yay tipi takozları kullanıyoruz. Cevap B'dir. Motor bağlantı takozları hangi periyotta kontrol edilmelidir? A. Günlük periyotta, B. Haftalık periyotta, C. Aylık periyotta, D. 6 aylık periyotta. Motor bağlantı takozları 6 ayda bir kontrol edilmelidir. Cevap D'dir. Aşağıdakilerden hangisi bir takoz arızası değildir? Takozda parlaklık, takozda deforme, takozda yırtılma, takozda ezilme. Takozda parlaklık bir arıza değildir arkadaşlar. Cevap A'dır. 4 tane takoz üzerinde duran bir motor ve vites kutusunun takozlarından bir tanesi bozulmuşsa ne yapılmalıdır? A. Bozulan takoz değiştirilmelidir. B. Bozulan takoz karşılıklı değiştirmelidir. C. Bütün takozlar değiştirilmelidir. D. Diğer takozların da bozulması beklenmelidir. Evet, burada cevap C'dir. Bütün takozlar değiştirmelidir. Motorlarda bir takoz arızalandıysa biz hepsini birden değiştiriyoruz. Cevap C'dir. Aşağıdakilerin hangisi motor bağlantı takozlarının görevlerinden biri değildir? A. Radyal titreşimleri azaltmak. B. Eksenel titreşimleri azaltmak. C. Motor vuruntusunu azaltmak. D. Eksenel burulmaları karşılamak. Cevap C'dir arkadaşlar. Motor vuruntusunu azaltmak takozların görevi değildir. İvmelenme anında yana yatma eğilimini yumuşak bir şekilde karşılamak amacı ile kullanılan motor bağlantı elemanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Motor bağlantı cıvataları. B. Motor bağlama takozları. C. Motor bağlama kaması. D. Aracın şasisi. Evet, burada cevabımız motor bağlama takozudur. Motor bağlantı takozlarının dayanımı nasıl artırılmıştır? A. Döküm yoluyla imal edilerek. B. Plastikten yapılarak. C. Yan taraflarına saplama yerleştirilerek. D. Yan yüzeylerine alüminyum kaplama yapılarak. Evet. Sağlamlığı artırmak için yan yüzeylerine alüminyum kaplama yapılmıştır. Cevap D'dir. Aşağıdakilerin hangisi motor bağlama takozudur? Evet, resimleri incelediğimizde A şıkkının motor bağlama takozu olduğu görülmektedir. Motor takozlarının tamamının birden yenilenmesinin amacı nedir? A. Motor takozları takım halinde satılıyor olması. B. Otomobil tamircilerinin böyle yaptıkları için. C. Tek değiştirilen takozların motorda dengesizlik yapmasından dolayı. D. Diğer takozları değiştirmede ikinci bir işçilik ücreti ödememek için. Evet, cevabımız C'dir. Tek değiştirirsek motor dengesiz bir şekilde çalışır. Bu yüzden cevabımız C'dir. Tek değiştirilen takozların motorda dengesizlik yapmasından dolayı. Motor takozlarının kontrolleri ve değişimi konusunu burada bitirdik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.